Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Maraşlı Berke, kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer eğlenceli bir videoda değil de zaten giriş tonumdan anlamışsınızdır. Biraz daha duyuru tarzında bir video çekeceğim. Yanında da çok değerli dostum Timur var.
Merhaba arkadaşlar.
Duyuruya geçmeden
Şimdi Berke'yi dinliyoruz.
Duyuruya geçmeden aracı bir göstereyim. Bu videoyu Enver Tuna'nın dafıyla çekmek istedim. En gerçek şahıyla bakın buradaki H G S etiketlerine kadar Euro dört amblemi, şuradaki köpeğidir vesaire. Ne bileyim ledlerdir, yazılardır. Ana şurada bir kar tanesi vardı gene gitmiş. Neyse onu fiksi kolay ya. H S T N yetmiş yedi. Aracın gerçek plakası, gerçek şeyi. Dorse oyunun kendi dorsesi. Henüz Enver Tuna'nın dorseye yapmaya başlamadım. Şöyle bir emeği geçenleri söyleyeyim. Ledler obelihniyor. Jant modunda şey yapmadım. Şu an Nixarlı'yla elli Keda'nın yaptığı jant modunu kullanıyorum. Şu köpeğin sahibini tanımıyorum. Tanıyorsa eğer vesaire hakkını helal etsin veya bu videoyu gördüyse bana ulaşsın de-, desin kardeşim şöyle şöyle kullanmanı istemiyorum diye. Tamam ağam der, kullanmam, sıkıntı yok. İşte interiorda sedeftir, kırmızı baklavadır vesaire yaptım. Sesi bir dinleteyim şöyle dışarıda. Gerçek D A F sesi. Bu arada bir şeyi kontrol edeyim. Geçen o Volkswagen videosundaki gibi mikrofon çalışıyor, tamamdır. Timur'la bir video çektik de mikrofon gitmişti.
Aa, muhteşem bir videoydu.
Neyse.
Neyse.
Valla R P'nin kralını yapmıştı. Şöyle bir de kornayı dinleteyim. Öner Bey modundaki korna biraz daha güncellendi. Neyse şöyle vitesim sıralıdaymış. Şunu otomatiğe alayım. Camı da kapatayım. Konularıma gireyim arkadaşlar. Bu videoda normalde bir araba modu kullanayım, daha hızlı bitireyim dedim de. Sonra hatta Timur'u da o şekilde çağırdım. Dedim bari bu videoyu kendi modumla yapayım. Hem daha iyi olur, daha şey olur. Şu oyunun sesini bir tık daha kısayım ben. Daha sonra montaj yaparken kendime küfür ediyorum. Heh. Şöyle sağdan çıkayım, sol serbest. Bu arada Enver abiye de selam olsun. Bu araç da yakında paylaşılacak. Ben konuya gireyim ufaktan. Arkadaşlar şu mod konusunda takip edenler bilir. Instagram'da zamanında bununla ilgili bir açıklama yapmıştım. Bu videoyu YouTube'dan da yapmak istedim. Çünkü demin yayındaydık bizim Muhammedlerle, Ahmetlerle. O yüzden bu açıklamayı gene yapayım dedim. Şimdi isim vermeyeceğim. Bir arkadaş. Biraz vurduk ama neyse. Şu an gerçekçilikte değilim.
Sinirden kontrol bile edemiyorsun ya.
Yok şu an sinirli değilim. Sakin sakin konuşuyorum.
Ha, tamam.
Ama buna sinirlenirim işte. Neyse. Arkadaş geldi şu. Bilenleriniz bilir. Instagram'da fotoğraf da var. Bir tane Renault Trafic dolmuş modu yapıyorum. İşte. Daha doğrusu önce de önce yaptığım bir açıklamayı anlatayım size. Şöyle. O açıklamada ben adam akıllı demiştim. Atıyorum mesela yaptığım modlar ile alakalı. Özellikle bakın buradan da söyleyeyim. Bana şu gün biter mi? Bugün biter mi? Ne zaman biter? Linki var mı? Ne zaman paylaşılır vesaire diye sormayın. Lütfen arkadaşlar sormayın artık, yeter. Ki bunu bence kendi adıma söylüyorum. Bu videoyu başka izleyen bir modçu arkadaşım vesaire varsa ki selam olsun. Yani sadece benlik bir sıkıntı değildir. Çünkü bazen atıyorum Facebook'ta bilenleriniz bilir. E T S iki merkezi sayfası var. Giriyorum bir bakıyorum. İşte biri yazmış işte Dorse modunun linki var mı? Ne bileyim araç paylaşılır mı? Aracın linki var mı? Falan filan. Eminim modçu arkadaşlarım da bayağı çekiyordur bu konudan. Onlar da sinir olmuştur. Yani onlar adına da bir konuşmak istedim. Şöyle arkadaşlar bakın. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şimşek Hasan'dan örnek vereceğim. Timur sen de biliyorsun, Instagram'da falan görüyorsun.
Hı hı.
Her story'e like da atıyorsun.
Evet.
Şimşek Hasan V iki nereden baksanız benim bir, bir buçuk haftadır, daha doğrusu bir, bir buçuk senedir yaptığım bir araç.
Ha, aynen.
V birini de ben üstlendim. V ikiyi de T nereden nereye? Eğer ki bu videonun montajını yaparsam, üşenmezsem vesaire ben buraya fotoğraf olarak bırakırım. V birde bildiğin S C S'nin aracıyla başladım. Araya işte ekip olayları vesaire girdim. Tem mod ekibine girdim. Daha sonra trelelli olaylar oldu. Kendi ekibimi kurdum vesaire. O konulara girmeyeceğim. Şu vantilatörü de bir açayım. O konulara girmeyeceğim. İşte ekibi topladık güzelce. Hatta A O kaplama yapmayı öğrendim. Bağ-, bir aracı bağımsız çevirmeyi öğrendim. Mesela bakın bu D A F. Hatırlayanlarınız vardır. V birde araç bağımsız değildi. S C S'nin D A F'ıydı. Bakın V ikiye bağımsız. Hatta şimdi onların arasındaki farkı da anlatırım. Hatta direkt göstereyim. Bak mesela Timur. Şu an atıyorum bir Scania galerisi.
Hı.
Çevrim içi olarak gittim. Bunlar mesela bağımlı araçlar.
Aynen.
S C S'nin kendi aracı. Şurada mod yöneticisine girdim.
Tabii.
Burada D A F direkt çıktı bağımsız. Oyunun kendi D A F'ıyla hiçbir alakası yok. Tek aynı olan şey modeli. Şuradaki slotları vesaire.
Tabii.
Normalde oynayanlar bilir, sen de bilirsin. Belki şurada ne bileyim üç tane kabin slotu vardır. Burada yedi sekiz tane şasidir, dört beş tane motorudur vesaire, şanzımandır. Aa, görüyorsunuz. Gayet S C S'nin arabası, daha doğrusu bağımsız bir araç.
Aradaki farkı ben şöyle söyleyeyim. Ki normalde de slotludur. Şimdi D A F'tan göstermeyeyim de şöyle hızlıca Mercedes'ten göstereyim. Çünkü D A F galerisi açık değil. Bakın mesela bu S C S aracı dediğim gibi üç tane kabin, yedi sekiz tane şasi, gene yedi sekiz motor, şanzıman, iki tane interior vesaire. Zibilyon tane renk seçeneği. Yani bunlar S C S'nin yaptığı ne bileyim slotlardır. S C S'nin yaptığı alın oynayın dediği bir araç. Görüyorsunuz. Fakat bu araç benim yaptığım. Sadece modelini S C S'den aldım dediğim gibi. Onun dışında işte bu slot iptaldir, aracı toplamasıdır vesaire. Toplama olayı da şöyle oluyor. Biz modçular anlar. Bu modları yaptığımız Z-Mod programında dummy diye bir şey var. Bu arada Kantar'a gireceğim. Şuradan bir şey açayım. Bu dummy dediğimiz muhabbet kimi gelir aa, farlardaki yansımalardır. Yeri gelir bu slotlardır vesaire. O dummy'yi silip orada dummy ile ayrılmış parçayı aracın üstüne eklemektir. Bu model toplama olayı vesaire. Şöyle bir yap. Heh. Yani bu D A F'ın ne bileyim hatta hatırlarsınız o Renault Premium Bozkurt tabelalı. O modifiyesini Tanju Akdoğan'dan bayağı esinlenmiştim. Ne bileyim başka ne var? Yani kısaca Şimşek Hasan'a geri döneyim. T öyle affedersin bok gibi bir haldeyken şu anda belki de piyasanın en kaliteli araçlarından birinin haline geldi. Özellikle Dorse. Ve Şimşek Hasan'ın Dorse'si yanlış hatırlamıyorsam üç defa değişti. Biri orijinal Dorse. iki orijinal Dorse dediğim bir tane Kron Dorse modu vardı. bir yirmi yediden mi kalma ne, biri bir otuz ikiye fixlemiş. O da galiba Türk defte mefte adı Recep diye geçiyor. İzliyorsa selam olsun. Ardından Chrome Megaliner modu var. Bilenleriniz bilir. Ondan Dorse toplamıştım. En sonunda gene bir yirmi dörtte bir tane Dorse modu buldum. Kron S D P yirmi yedi diye. Onu aldım, fixledim. A O'sunu M O'sunu attım. Ki aracı importladığımda aracın ne rengi vardı ne hiçbir şeyi vardı. Herhalde yapan adam öyle ayarlamış. Direkt hiçbir materyal yoktu. Ben oradan bomboş halinden beri topladım. İşte sesidir, mesidir, Krişbam'dan aldım, kullandım. Yani öyle kaliteli bir hale getirdim. Rahat bir, bir buçuk yıldır aynı araçla uğraşıyorum. Allah'a şükür bu piyasada veya Şimşek Hasan'da veya herhangi bir arabamda hiçbir şey çalmadım, çırpmadım. Kendi helalinden yaptım. Mesela bakın bu gördüğünüz, dinlediğiniz korna. Keza aynı şekilde benim yapımım. Yani bu konuda sitem ettiğim nokta artık şu. Birçok modcu arkadaş da eminim bu konuda sitem ediyordur. İşte atıyorum bu mod ne zaman çıkacak, ne zaman biter, ne zaman yayınlanır, ne bileyim şunun linki var mı, bunun linki var mı vesaire diye. Yani şöyle söyleyeyim Timur. Atıyorum mesela Diyelim ki sen YouTuber'sın.
Hı. Tabii.
Atıyorum sana her gün elli farklı kişinin, bu arada elli abartılı söylüyorum, elli farklı kişinin sana abi yeni video ne zaman diye sorduğunu düşün.
Hı hı.
Fakat bunları her gün sorduğunu düşün.
Yani tabii.
Yani, ha, yani benim gelip geçtiğim nokta şu.
Çekilmez o.
Mesela bak deminki o yayındaki arkadaş. Şimdi isim vermeyeceğim videoda. O kendini biliyor zaten, izliyorsa vesaire.
Yani ben de görmüş oldum ama isim vermiyorum.
Kendisi ha, isim verme, boş ver.
Tabii.
Sağda kal, sağa dön diyor. Bu Tekirdağ üzerinden mi götürüyor yükü? Ha doğru.
Ha,
Yükü Tekirdağ almıştık.
tamamdır. Doğru yoldasın var.
Hani yok, bir an şaşırdım Edirne'ye mi aldım diye.
Okey. Aha.
Şöyle soldan geçeyim, şurada yol kapanıyordu.
Okey.
Neyse. Geldi işte bir de bir yerde savunma olarak beni bir Discord'da, hatta geldiği yayının sohbetine de yazdı. Benim egoistliğime vurdu. Ben ona niye engel attım? Bana dediği şey şu. Madem bir mod yapıyorsun, beklenen bir mod, neden böyle şey yapıyorsun? Sana adam bekliyor ki soracak gibisinden bir şey dedi. Tam hatırlamıyorum şimdi ne yazdı.
Hmm.
Yani bunun egoistlikle falan hiçbir alakası yok. Yani bunun alakası artık bık, bıkkınlık, sıkılmışlık. Her gün, her Allah'ın günü adama aynı soru elli altmış farklı kişiden geliyor. Dediğim gibi sayıları abartarak söylüyorum. Kimisinin umurunda olmuyor. Kimisi artık bıkmış oluyor. Mesela yayında da bizim arkadaş söyledi, Muhammed. O işte YouTube'da İmdat T V'nin şeyini yapıyor, moderatörlüğünü yapıyor. Her gün soruyor. Hatta bizim Onur da vardı. Bu arada bizim K iki'den bahsetmiyorum. Başka bir Onur. Gene Ozan abinin ekipten, tayfadan. Ona da bu arada ters şeritten N S O il gidiyor. <laughs> Neyse. O Onur da bizim İmdat T V, ha yok, Levent abinin. Levent abinin moderatörlüğünü neden bırakmış? Gelen geçen full şey. Abi bugün yayın var mı? Bugün konvoy var mı? Vesaire diye. Haliyle çocuk da bıkmış, bırakmış moderatörlüğü. Bıktırmışlar artık çocuğu. Ha artık bunun, benim konum da şu.
Hmm.
Zaten ben gerekli açıklamayı da yapayım mod konusunda. Açık açık söyleyeyim. Şu an elimde üç dört farklı projem var. Bu üç dört farklı projem mesela ne var? Enver Tuna var. Öner Bali Bey var, Range T. Bir de Şimşek Hasan var. Bu üç tane modu paylaştıktan sonra ben uzun soluklu bir ara vereceğim mod piyasasına. Ayın on yedisinde Konya'ya, üniversiteye gidiyorum. Allah'ın izniyle şimdi hangi üniversite vesaire onları söylemeyeyim.
İnşallah. Hı hı.
Allah'ın izniyle.
Üniversiteye gittiğim için hala okul başlıyor. Uzun soluklu bir ara vereceğim. Belki bir daha da dönmemek adına. Çünkü artık sıkıldım ben mod olaylarından. Artık ne yaparım? Aracı kendi oyun, kendim oynarım, kendim editlerim. Yani kendime çalışırım falan. Ya biz Tekirdağ gittiğimizden emin miyiz ya? Ha, aynen. Artık o şekilde sıkıldım çünkü. Her gün her gün on on beş farklı kişi engelleyince de görüyorsun egoist durumuna düşüyorum. Yani bunun dediğim gibi egoyla hiçbir alakası yok. Artık bıkkınlık, sıkılmışlık. Hadi tamam şey, şey desen anlarım. Atıyorum mesela özel mod olsa, ki özel moddan kastım şu, hatta bizim Onur ne zamandır bana soracak mı soramamış. Belki nefret ediyorumdur vesaire diye. Adam akıllı özel mod istiyorsan, aa, şu an yayıncı pencerem de açık. Direkt buraya geldim. Instagram, TikTok nicklerim gözüksün diye. Aa, hemen şuradan Instagram'ımı görüyorsunuz. Gelin Instagram'dan yazın. Abi selamun aleyküm, aleyküm selam. Şöyle bir mod vardı, bize ne kadara patlar vesaire tarzı. Özel mod konusunda hiçbir sıkıntım yok. Sıkıntı çektiğim dediğim gibi zaten paylaşılacak olan bir modun gelip bana ısrarla sormaya devam ediyorsun. Engellemeyip cevap vermeyince de gelip bana diyorsun ki sen egoistsin. Ne alakası var? Ne alaka şimdi ya?
Harbi yani şimdi.
Olay ne alaka? Yani arkadaşlar lütfen biraz empati yapın. Bir gün içinde elli farklı kişinin size aynı soruyu sorduğunu düşün. Lütfen bir empati yapın. Yani atıyorum mesela, diyelim Timur, ben sana desem Timur her gün her gün.
Hı hı.
Diyelim ki sen şimdi şey okuyacaksın. Uluslararası siyaset okuyacaksın değil mi?
Hı, evet, siyaset bilim, uluslararası ilişkiler.
Atıyorum mesela diyelim Almanya'da şey oldu, ne deniyordu ona? Ha, elçilik. Almanya büyükelçisi oldun Türkiye için.
Hı,
Ben her gün her gün sana diyorum. Hatta benim gibi elli farklı kişi. Her gün abi bizim Almanya vizesi ne oldu?
öyle.
Abi Almanya vizesi göndereceğim sana. Ne bileyim. Abi Almanya vizesini nasıl alırım falan filan. Yani sen bıkmaz mısın artık?
Tabii canım, artık derim ki yani bir zahmet o kadar siteye falan koymuşuz. Gelin bakın derim.
Heh. Zibilyon tane. O yüzden dediğim gibi normalde bu tür bir video yapmak istemedim ama demin yayında sinirlendim.
Tabii.
Ki deminki yayında izleyebilirsiniz. Ne kadar sinirlendiğimi, ne kadar şey yaptığımı.
Tabii.
Yayının sonlarına doğru ikinci maça girerken. Tam dakikasını vesaire veremeyeceğim şimdi, kusura bakmayın. Bu arada arkada tır mı var mı? Ana ilk defa şirkette tır. Dorseymiş lan. Dorseymiş, tır sandım.
<laughs>
Neyse, gene yanaşamadım. Neyse daha iyi açıklayacaklarım tam bitsin. Öyle kapatalım videoyu.
Yani dediğim gibi arkadaşlar lütfen bir empati yapın. Kendinize sorun. Bakın Instagram'da yazdım, açık açık söyleyeyim gene. Bir iş uzun sürüyorsa bilin ki emek vardır. Yeri gelir modçuysanız eğer, yeri gelir real bir araç yaparsınız. Hani yaptıktan sonra hiçbir bilginiz olmaz. Gidersiniz adamın yanına, atıyorum mesela diyelim. Kim diyelim? Hadi Şimşek Hasan diyelim. Kendimden anlatayım gene. Aracın içi içi hakkında hiçbir fikrim yoktu. Özellikle rüzgarlık ledleri nasıl vesaire. Gittim yanına, sabahın altısına kalktım hala abi selamun aleyküm aleyküm selam diye. Ki zaten oradan başlayan bir dostluğumuz var Hasan abiyle beraber. Ya da Hasan abime de selam olsun. Birçok konuda yanımda oldu. Ben de birçok konuda onun yanında oldum. Ki hatta bir ara bir fake hesap olayları falan oldu da neyse onu hiç açmayayım şimdi burada. Kimin yaptığını kimin ettiğini biliyorum.
Tabii.
Yani dediğim gibi arkadaşlar sizden isteğim lütfen biraz empati yapın. Yani beni biraz kendi yerinize koyun. Kendinizin modçu olduğunu düşünün. Her gün her gün aynı soruyu sorunun sorulduğunu düşünün.
Zor ya. Ya bence de artık mod piyasasından çekildi. Üniversitede olsam bile böyle iki üç haftada bir zaten artık atabilirsin yoğun olacağın için.
Evet.
Oyun videosu falan atıp artık keyfine bak.
Vallahi video da atamayacağım çünkü laptopum
Atamazsın zaten bayağı.
yani anca bir vlog videosu atarım o kadar. O da sırf kanal boş kalmasın diye.
Aynen. Tabii zaten artık Allah nasip ederse tırın gerçeğiyle yüzleşeceğin için <laughs> oyuna gerek kalmaz.
İnşallah. Neyse ben şöyle kapatmadan tırın bir de gece halini göstereyim. Daha fixlenecek şeyler.
Aynen.
Şurada ayak altı led yapmıştım. Tampona mampona vuruyor. Onları bir fixleyeceğim. Interior zaten on numara. Adi, bahsettiğim ayak altı led. Neymiş şöyle mavi ışık ambiyans ışığına bağlı. L ile yanıyor sönüyor farları yakınca. Artı ne bileyim. Şurada uyarı tuşuna basıyorum. Çakar lambanın açılması için. Oradan bu ayak altı ledli kabindeki şu ışık yanıyor. Evet, sonunda küçük bir göstermiş oldum ve evet burada videomu ben noktalayayım artık. Yani dediğim gibi son bir ricam.
Haydi görüşürüz.
Biraz empati yapın arkadaşlar. Kendi yerinize koyun. Aynı, aynı şey size yapılsa nasıl hissedersiniz? Bunları bir kendinize sorun, kendinizce bir sorgulayın. Lütfen. Başka bir şey istemiyorum. Ve hala da tekrardan söyleyeyim, açık açık bana abi ne zaman biter, abi linki var mıdır, abi şöyle böyle diye soran olursa direkt engelleyeceğim. Daha sonra da arkamdan bana bu egoisttir demesin. Açık açık söylüyorum bunu videoda da aynı şekilde. Evet, ben videoyu ufaktan noktalayayım. Evet Timur, var mı dediğim bir şey? Var.
Vallahi şu an yok.
Oyun
Gayet iyi dinlediniz zaten Berke'yi de.
oyun yakalama Valorant'ta kalmış.
Artık size kalmış bir şey.
İnşallah bitmiyor.
Uyup uyumamak.
Evet arkadaşlar, hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Dediğim gibi sosyal medya hesaplarım burada. Dur şöyle göstereyim. Burada hemen solumda akıyor.
Kameranın solunda. Ben zaten modlarla ilgili gerekli açıklamaları orada yapıyorum. Ne alemde vesaire diye gelip takip edip görebilirsiniz. Ve bu videodan artık bu kadar. Daha sonraki videoları görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun ve kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Güle güle.